Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimize başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup yanındaki zil işaretine tıklayarak tümünü seçerseniz paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Eğer modellerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle modelimizin yeşil kısmını yapacağız. Yapraklarımızı hazırlayacağız. Daha sonra da üzerine yaparak modelimizi tamamlayacağız. Ara kısmında 12 tane kadar zürafa yaptım arkadaşlar. Dilerseniz ara model koyabilirsiniz. Veyahut da daha fazla zürafa da bırakabilirsiniz. Şimdi buraya bir tane zürafa bırakıyorum. Bir sonraki zürafaya batarak bir yuva oluşturuyorum. Bu şekilde bu büyüklükte buraya bir yuva yaptım. Yuvamın içine batarak buradan geri dönüyorum. Şimdi buraya yaprağımı yapmaya başlıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar yuvama batıp buradan aşağıya iniyorum. Hemen ikinci pırpırıma batıyorum. Tepesine düğümümü attım. Tekrar aşağıya dönüyorum. Hemen üçüncü pırpırıma batıyorum. Tekrar buradan aşağıya dönüyorum. Dördüncü pırpırıma batıyorum. Tekrar buradan aşağıya iniyorum.
Bu şekilde 5 pırpırdan oluşan bir sinek kanadı yaptık buraya. Bir tane boş düğüm atıyorum yuvamın içine batarak. Tekrar batarak buraya pırpır yapıyorum. Pırpırımın büyüklüğü buradaki üçüncü pırpırımın büyüklüğü kadar olacak. Bu şekilde. Tekrar batıyorum. İkinci pırpırımı yapıyorum. Aynı boyda olacak. Bu şekilde tekrar yuvamın içine batarak bir tane boş düğüm atıyorum buraya. Hemen bir sonraki zürafaya batarak zürafamı yapmaya devam ediyorum. Yine buraya 12 tane kadar zürafamı yapacağım. Üçüncü yaprağımı da yapıp tamamlayacağım. Şimdi modelimizi üzerine uygulamaya başlayalım arkadaşlar. Hemen baştaki pırpırıma batarak buraya düğümümü atıyorum. İpimin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koydum ve düğümümü attım. Şimdi tekrar pırpırımın içine batarak buraya minik bir pırpır veya buna zürafa da diyebiliriz. Bu büyüklükte bir zürafa yaptım. Şimdi yapmış olduğum bu zürafanın içine batıp buradan geri dönüyorum. Bu şekilde. Ve buraya sinek kanadı yapıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar zürafamın içine batıp buradan aşağıya indim. Hemen ikincisini yapıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum.
Pırpırımın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar buradan aşağıya indim. Ve üçüncüsünü yapıyorum. Bir tane küçük pırpır yaptım. Pırpırımın içine batarak tepesine düğüm attım. Tekrar buradan aşağıya indim. Bu şekilde buraya 3 tane sinek kanadı yapmış oldum. Şimdi burada iplerimi hemen kesiyorum. İkinci pırpırıma da yine aynı şekilde üzerine 3 tane sinek kanadı yapıp tamamlayacağım. İkincisini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi hemen üçüncü, yani ilk çiçeğimin son pırpırına batarak buraya düğüm atıyorum. Yine ikinci çiçeğimin de ilk pırpırına batıyorum ve arasında hiç açıklık kalmayacak şekilde bu şekilde burayı birleştiriyorum. Hemen oyamı çevirdim. Dilerseniz çevirmeden de çalışabilirsiniz. Hemen ikinci pırpırıma batıyorum. Buraya bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde buraya zürafamı yaptım. Tekrar düz yüzünü çevirdim. Zürafamın içine batarak buraya boş bir düğüm atıyorum önce. Ve buraya yine sinek kanadı yapıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar buradan aşağıya indim.
Hemen ikincisini yapıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batarak tepesine düğümümü attım. Tekrar buradan aşağıya indim. Ve üçüncüsünü yapıyorum. Pırpırımın içine batarak hemen buraya düğümümü atıyorum. Aşağıya döndüm. Üçüncü sinek kanadımı da yapmış oldum arkadaşlar. Burada hemen iplerimi kesiyorum. Bu şekilde modelimi tamamlamış oldum. Diğerini de aynı şekilde yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. Diğerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.